Arkadaşlar. Hocam siz de geçin. Oraya iki tamamdır. İki de buraya. Buyurun. Arkadaşlar buyurun lütfen. Biraz. Üniversitemiz tabii sadece eğitim ve araştırma ve geliştirmede ortaya koyduğu çabalarla değil, en az onun kadar topluma yönelik yapmış olduğu çalışmalarla da öne çıkmaktadır. Bilhassa e, toplumumuzun ihtiyaç duyduğu e, çalışmalara yönelik ortaya koyduğu çabalar üniversitelerimizin topluma yönelik üretkenliğini de bizlere göstermektedir. Bu bakımdan üniversitelere düşen asli, temel, e, konvansiyonel görevleri en iyi şekilde yerine getirmektedir. İnanıyoruz ki önümüzdeki yıllarda e, bütün dünyada meydana gelen değişimlere uygun olarak Türkiye'de de üniversitelerimiz ülkemizin ihtiyaç duyduğu nitelikli beşeri sermayenin ihtiyacını çok daha üst düzeylerde karşılayacaktır. Üniversitelerimiz muhtemelen geçmişle de mukayese edildiğinde toplumda güvenilir kurumlar olarak öne çıkmaya başlamıştır. Bu bakımdan inşallah üniversitelerimiz ülkenin gelişmesine daha büyük katkılar sunacaktır. Bugün itibariyle ülkemizin etrafında mücavir komşularımızın öğrencilerine değil, bütün dünya uluslarının öğrencilerine hizmet vermektedir. Üniversitelerimizde araştırma geliştirme kapasitesi ve kalitesi arttıkça uluslararası öğrenciler ve uluslararası öğretim elemanları da üniversitelerimize teveccüh etmeye başlamıştır. Bu açıdan bizim temel hedeflerimizden bir tanesi üniversitelerimizin gerek eğitim, öğretim, gerekse araştırma kalitesini daha üst düzeylere çıkarmaktır. Bugün itibariyle üniversitelerimiz kapasite bakımından arzu edilen düzeye erişmiştir. Bundan sonra yapmaya çalıştığımız ve ulaşmak istediğimiz çok daha kaliteli birer kurum haline gelmektir. İnşallah kapasiteyle beraber kalitemizi de artırmak suretiyle ülkemizin ihtiyaç duyduğu, bölgemizin ihtiyaç duyduğu E, insanların yetiştirilmesine, araştırma geliştirme faaliyetlerinde daha ileriye gitme noktasında elimizden gelen her türlü gayreti göstermeye devam edeceğiz. Ee, Suriye'de biliyorsunuz, onunla da alakalı açıklama da e, bulunmak arzu ederim. İnşallah orada halkın teveccüh edeceği e, bir demokratik e, düzen inşa edilecektir. Orada da tabii e, eski rejimden e, kaynaklanan yüksek öğretime ilişkin muhtelif sıkıntılar yaşanmıştı. Biz Yüksek Öğretim Kurulu olarak, üniversiteler olarak komşu, dost Suriyeli kardeşlerimizin bu konuda bu konuda kendileriyle inşallah birlikte çalışmalarımız olacaktır. Mevkidaşlarımızla yapacağımız karşılıklı istişareler neticesinde Yüksek Öğretim Kurulu Türkiye'nin yüksek öğretim tecrübesini Suriyeli kardeşlerimizle paylaşmaya hazırdır. Bu konuda temaslarımız da devam etmektedir. İnşallah orada da üniversitelerimizin kalkınmasına, gelişmesine Türkiye olarak destek vereceğiz. Bu konuda meslektaşlarımızla temas halindeyiz. Diğer bütün ülkelere nasıl barış ve dostluk, kardeşlik çerçevesinde destek veriyorsak, Suriye'deki kardeşlerimize de, dostlarımıza da, komşularımıza da her türlü desteği yüksek öğretim alanında vereceğimizi buradan sizler vesilesiyle bütün kamuoyuyla paylaşmak isterim. Bu toplantımıza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde faaliyet gösteren on üç üniversitenin temsilcilerini de önümüzdeki döneme ilişkin kurulumuzun faaliyetleri hakkında bilgi sahibi olmalarının yararlı olacağı düşüncesiyle davet ettik. Aramızda bulunuyorlar. Onlara da, onlara da katılımları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Günümüzde dünya genelinde yaklaşık iki yüz elli milyon öğrenci yüksek öğretime devam ederken bu sayının iki bin otuzda üç yüz seksen milyona, iki bin kırk yılında altı yüz milyona ulaşacağı tahmin edilmektedir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında başka ülkelerde eğitim gören öğrenci sayısı yaklaşık sekiz yüz bin iken son elli yılda bu sayı dikkat çekici bir şekilde yaklaşık sekiz kat artarak iki bin yirmi iki yılı itibarıyla altı nokta üç milyona ulaşmıştır.
iki bin yirmi beş yılında bu sayının sekiz milyona çıkması beklenmektedir. Yüksek öğretimin sadece hali hazırdaki durumunu değil, yakın gelecekte alabileceği şekilleri bugünden ele almak büyük bir ehemmiyet arz etmektedir. Avrupa'da ve diğer coğrafyalarda bildiğiniz üzere sadece kendi vatandaşları için değil ama aynı zamanda uluslararası öğrencileri çekebilmek adına bilhassa eğitim, öğretim ücretlerinde fevkalade indirime gittikleri son zamanlarda göze çarpmaktadır. Vakıf yüksek öğretim kurumlarımızın Avrupa'daki, Amerika'daki ve diğer gelişmiş ülkelerde, coğrafyalarda faaliyet gösteren özel ve vakıf üniversitelerinin eğitim ücretlerini yakından takip etmeleri, buna göre bir takım stratejiler geliştirmeleri gerektiğini kendilerine hatırlatmak isterim. Gelecekte sözünü ettiğimiz demografik değişimlere bağlı olarak yüksek öğretime erişim talebinin azalması üniversitelerimizi zor durumda bırakabilir. Bu bakımdan üniversitelerin temel politikası sürekli öğrenci sayılarını arttırmak, kapasiteyi genişletmek kadar aslında kaliteyi önceleyen daha başarılı adaylar, daha kaliteli adaylar üzerinden bir çalışma yürütmeleri en önemli konuların başında gelmektedir. Bu üniversite çatısı altında Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitesi birer şube açmıştır. Yüksek Türk üniversitelerinin sınır ötesinde açmış olduğu şubeler bu üniversitelerle sınırlı değildir. Yine iki bin yirmi dört yılında Gazi Üniversitemiz Yükseköğretim Kurulu'nun Kazakistan Eğitim Bakanlığı'yla yapmış olduğu bir protokol gereği Çimkent'te bir şube açacaktır. Ve bu şubede birkaç lisans programı eğitim öğretim faaliyetlerine başlayacaktır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti muhtemelen sadece Kuzey Kıbrıs'ta değil ama bütün dünya gençliğine bir tabiri caizse üniversiteler adası olarak hizmet verebilecek bir potansiyele sahiptir. Bu üniversitelerimizin bilhassa, bilhassa öğrenci hareketliliği başta olmak üzere araştırma ve geliştirme ile sosyal etki bakımından kaliteyi öncelemeleri, şeffaflık hususunda fevkalade gayret sarf etmeleri ve Türk Yüksek Öğretim Kurumlarıyla yakın işbirliği içerisinde bulunmaları Uluslararası öğrencilerin cazibesini, dikkatini, teveccühünü daha fazla arttıracaktır. Standartlar yükseldikçe uluslararası öğrencilerin teveccühü de artacaktır.